Bu akşam böyle sertifika programımızın, yani ne diyordunuz lan? Serdar Tavus Akademi sertifika programı. Vay. Biraz evvel Murat mı sormuş sertifikalar nerede diye. Ah, sertifika. Bizde sertifika yok oğlum. Bizde C V'ye gidin insan kaynaklarına iş görüşmesine. E, sizin sertifikanız var mı? E, evet var. Serdar Tavus Akademi'den. Hani nerede, burada yazmamışsınız? Ah, böyle bu. Böyle yaptığın zaman onu anlarlar ki Serdar Tavus Akademi'den sertifikan olduğunu. Bugün bir tane arkadaşınız yazmış. Abi dedi, demiş ilk görüşmesine gittim. Aynen senin dediğin gibi yaptım. Yarım saat önce gittim. Bekledim, etrafı kestim. Bana kimse çay, kahve, su hiçbir şey ısmarlamadı. Ondan sonra içeri girdim. Maaş yarı maaş. On, bir de benden senet istediler. Ya abi hemen oradan tüydüm dedi. Bak böyle faydalarımız dokunuyor. Yani bizim sertifikamız yok ama insanlara verdiğimiz fikirleri birileri kullanınca hoşuma gidiyor.